İstifa etmeyi düşünüyor musunuz? Önümüzde bir Dünya Kupası süreci var. Bu soruyu sormak zorundayım. Tekrar geçmiş olsun.
Az evvel de sordu hakikaten zaten. Yani bizim öyle bir şu andaki düşüncem istifa edip etmemek değil. Şu anda işimizi yaptık, buradan çıkmak. Maçtan önce gelirken bizi Dünya Kupası finaline götürüyordu. Şimdi nasıl gidersiniz diye düşünüyorsunuz. Zaten böyle yaptığım için sıkıntı var yani Türkiye'de. Tabii bunun hesabı yapılır ama bu hesabı size değil yönetime verilir veya kamuoyuna verilir. Ama yönetim ve taraftar içerisinden bunu kullanarak, değerlendirerek sizin bir plan yapmanızı ben doğru bulmam.